En yüce ve en iyi şekilde nasıl sevimli olacağımı bilirim. Yaradan'ın sevimli olma perspektifini anlıyorum. Ben sevimli bir insanım. Hayatımdaki herkes sevimli insanlardır. Diğer insanlar tarafından çekici bulunmanın nasıl bir duygu olduğunu bilirim. Ben çekici bir insanım. Yaradan'ın çekici olma tanımına sahibim. Çekici olmanın nasıl hissedildiğini biliyorum ve anlıyorum. En yüce ve en iyi şekilde nasıl çekici olunacağını biliyorum. Yaradan'ın çekici olma perspektifine sahibim. Çekici olmak mümkündür. 7. seviyeden var olan her şeyin yaratıcısının olabileceğimin en iyisi olma tanımına sahibim. Olabileceğimin en iyisi olmanın nasıl hissedildiğini anlıyorum. En yüce ve en iyi şekilde nasıl olabileceğimin en iyisi olacağımı biliyorum. Ben yetenekli bir insanım. Yaradan'ın yetenekli olma tanımına sahibim. Yetenekli olmanın nasıl hissedildiğini anlıyorum. En yüce ve en iyi şekilde nasıl yetenekli olunur bunu bilirim. Ben daima sakinim. Yaradan'ın sükunet ve sakin olma tanımına sahibim. Nasıl sakin olunacağımı bilirim. Ne zaman sakin olunur bunu bilirim. Sakin olmanın mümkün olduğunu bilirim. Evet, tüm bu hisler mümkün, kolay ve güvenli ve biz böyle yaşamaya izinli ve layığız. Hepimizin dört inanç seviyesine, hücrelerine ve DNA'sına Yaradan tanımıyla yüklüyorum. Lütfen evet deyin.